Sizlere sabrımın sonundan sesleniyorum. Ortada bir ben kalmadı artık. Biliyorum hiç bitmem zannediyordunuz siz. Kurtarıcı ilan ettiğiniz, halimi sormayıp her halinize destek beklediğiniz, her düşüşte yerden kaldırmasını beklediğinizdim ben. O yetişir, o her türlü halleder, o mutlaka çözer. Maalesef yetişmeye çalışırken nefesim kesildi. Halledecek halim kalmadı. Sizi çözmeye çalıştıkça kendime kördüğüm oldum ben. Dertlerinizin bekçisi, neşenizin eşlikçisi, kaygılı gününüzün nöbetçisi, iyi miyim diye sorulmasam da hayatınızın daimi iyi niyet elçisi ben. Gerçekten var mıyım ben? Soruyor musunuz? Benim göstermediğim derdim görünmez mi oluyor? Benim canım yanınca hep kendiliğinden mi geçiyor zannediyorsunuz? Her düşüşünüze gücüm kadar yetişiyorum. Sizinle ağlıyorum. Bir gün ben yere yapışıyorum, elimi uzatıyorum, bir bakıyorum kimse yok. Ben yardım ederek var olmayı ezberledim. Yardım istemeyi hiç öğrenmedim. Size koştuğum her anda kendimi evde unuttum. Sonra kendimi tamamen unuttum. Kendimi ihmal ettikçe size de kalmadım artık. Size sabrımın sonundan sesleniyorum. Bu dönem ortada size adanacak bir ben kalmadı artık. Gitmedim, buradayım ama yeniden yanınızda olabilmek için bu aralar sadece kendime kadarım.